Sağlık Bakanlığı tarafından geçtiğimiz günlerde koronavirüs vaka sayıları en çok düşen iller arasında yer alan Çorum'da vaka sayıları yeniden yükselişe geçti. Ticaret Borsası hububat sezonu açılışında konuşan Vali Mustafa Çiftçi, son günlerde ülke genelinde olduğu gibi Çorum'da koronavirüs vakalarında artış olduğunu açıkladı. Pandemi sürecinin devam ettiğine dikkat çeken Çorum Valisi Mustafa Çiftçi, tedbirlere uyulması ve aşı yapılması çağrısında bulundu. 16 Temmuz tarihinde 20 olan vaka sayısının dün itibariyle 70'e yükseldiğine dikkat çeken Vali Çiftçi, tedbirlere uymamız gerekiyor dedi. Aşılama çalışmaları hakkında da bilgi veren Çiftçi, Çorum'da aşılama çalışmaları iyi seyrediyor. Dün aldığım rakamlara göre toplam aşılama oranı 485 bin. Vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyorum dedi.
Pandemiyle ilgili kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü son zamanlarda ülkemizde olduğu gibi ilimizde de vakaların tekrar yükselişe geçtiğini, tekrar artmaya başladığını ifade etmek zorundayım. Mesela 16 Temmuz'da 20 olan vakamız takip eden günlerde 37, 28, 36, 26, 38, 53, 47, 67, 66 ve 70'e yükselmiş durumda. Yani son dün yaptığımız testler neticesinde 70 kişi pozitif çıkmış durumda. Bu da şunu gösteriyor. Son zamanlarda yapılan testlerin vakaya dönüşme oranları 7.80'e yükseldi. Bu geçtiğimiz günlerde 7.58'di. Yine ülkemizde son zamanlarda biliyorsunuz 5000'lere kadar düşen rakamlar tekrar 10.000'lerin üzerine çıktı. Bunun ilimize yansımaları da var. Bu konuda yine pandemi henüz neticelenmiş değil. Yine tedbirlere bütün toplum olarak, bütün Çorumlular olarak uymamız gerektiğini düşünüyorum. Yani bu öncelikle yapmam gereken bir uyarı. Ardından ilimizde aşılama çalışmaları oldukça iyi seyrediyor. Dün aldığım rakamlarda toplam aşılama oranı birinci, ikinci ve üçüncü dozu olarak 485 bindi. Yani 530 bin nüfusumuz olduğunu düşünürsek birinci, ikinci, üçüncü dozda 485 bin iyi bir rakam. Ama aşı olmayan, aşısı çıktığı halde sağlık kurumlarımıza müracaat etmeyen vatandaşlarımızı da uyarıyorum. Onlardan istirham ediyorum. Bu işin başka bir çözümü yok şu anda. Başka bir mücadelesi de yok. Dolayısıyla aşısı çıkan, aşısı gelen vatandaşlarımızı da hem kendi sağlıkları hem de toplum sağlığı açısından aşı olmaya davet ediyorum. Lütfen bu konuda hassasiyet gösterelim. Hem kendimizi hem de bütün toplumu koruyalım.